Banu, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Tabii İrlanda parlamentosu İsrail'in Filistin topraklarını fiili yani de facto ilhakını kınayan önergeye destek verdi. Muhalefetteki Sinn Fein Partisi tarafından sunulan önerge diğer partilerin de desteğinin ardından parlamentoda kabul edildi. Böylelikle İrlanda, İsrail'in işgal altındaki Filistin topraklarındaki eylemleriyle ilgili fiili ilhak ifadesini kullanan ilk Avrupa Birliği ülkesi oldu. İsrail'in Dublin Büyükelçisi Kariv'in sınır dışı edilmesi için milletvekillerinin baskı yaptığı belirtiliyor. İrlanda Dışişleri Bakanı Simon Coveney de İsrail'in işgal altındaki topraklarda Filistinlilere yönelik açıkça eşitsiz olarak nitelediği muameleyi kınayarak önergeyi destekledi. İrlandalı Bakan Coveney önergenin İrlanda genelinde duygu derinliğinin açık bir işareti olduğunu değerlendirmesinde bulundu ve ayrıca İsrail'in yerleşim yerlerinin genişletilmesi konusundaki eylemlerinin ölçeği, hızı ve stratejik doğası ve arkasındaki niyet bizi sahada gerçekte neler olduğu konusunda dürüst olmamız gereken bir noktaya getirdi. Bu fiili ilhaktır ifadesini dile getiriyor. Ve geçen haftalarda İrlanda'yı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde İsrail konusunda tartışmalarda temsil eden İrlandalı bakan, önergeye Hamas'ın İsrail'e son roket saldırılarını kınayan bir maddenin eklenmesi konusunda ısrar etmiş. Ancak muhalefetteki Sinn Fein Partisi bunu reddetmişti. Sinn Fein Partisi lideri McDonald, önergenin ardından Twitter'dan yaptığı paylaşımında önerge İsrail'in Filistin'e karşı işlediği suçların yeni, iddialı ve tutarlı bir yüzleşmesine işaret etmeli diye de sözlerini dile getirdi diyelim ve sözü tekrar sana bırakalım Banu.